Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerinden, en özel karelerinden yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor arkadaşlar. Karizmatik oyuncumuzun en muhteşem ve en özel görüntülerinden hazırladığımız bu birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.